Arkadaşlar, Fizik Köşesi kanalına hoş geldiniz. Ben fizik öğretmeni Arzu Özcan. Bu videoda sizlere basit harmonik hareket konusunun ikinci bölümünü işliyor olacağız. Basit harmonik hareket konusunun ilk bölümünde basit harmonik hareket nedir, periyot, frekans nedir gibi bir takım basit tanımlamaları yapmıştık. Şimdi ise birazcık daha konunun derinlerine ineceğiz. Birinci bölümde anlattığım gibi basit harmonik hareket yapan bir cismimiz var. Cismimiz L noktasında bulunuyor. Şekilde basit harmonik hareket yapan bir cismin K, O ve L noktalarından geçerken hızları ve ivmesini ve kuvvetlerini inceleyelim hep birlikte. Cisim L noktasından basit harmonik hareket yapmaya başladığında kuvvetin etkisiyle O noktası yani denge noktasına geçerken hızlanmaya başlar. O noktasından sonra cisim K noktasına doğru giderken yay sıkışmaya başlayacaktır. Bu yüzden de cismimiz O noktasından K noktasına giderken yavaşlamaya başlayacak. Aynı şekilde sıkışan cisim geri çağırıcı kuvvetin etkisiyle hızlanarak O denge noktasına doğru hareket edecek. Daha sonra ise O'dan L'ye geçerken de yavaşlamaya başlayacaktır. O halde 1. L noktasında geri çağırıcı kuvvet maksimumdur. Kuvvet eşittir kütle çarpı ivme formülünden kuvvet ve ivme doğru orantılı olduğu için kuvvetin maksimum olduğu yerde hız da maksimum değerdedir, ivme de maksimum değerdedir. O zaman ben şunu diyebilir miyim? L noktasında cisim maksimum hızlıdır. İkinci kısım O noktası. Sistem O noktası denge durumunda olduğu için cisme etken herhangi bir kuvvet olmadığı için kuvveti sıfır olarak alabilirim. F eşittir ma, yani kuvvet eşittir kütle çarpı ivme formülünden kuvvet sıfır olduğu için ivme de sıfırdır. Ve şimdi gelelim K noktasına. K noktasında yay sıkıştığı için yaya bir geri çağırıcı kuvvet etki eder. Bu kuvvet de maksimum değerde olduğu için kuvvet eşittir kütle çarpı ivme bağlantısından Kuvvet maksimum olduğu için ivme de maksimum değeri alır. Basit harmonik hareket konusunda ivme formülünün bulunmasına. L noktasında duran bir cismin basit harmonik hareket yaptığını varsayalım. Ben biliyorum ki kuvvet eşittir kütle çarpı ivme. Daha önce yaylar ünitesinde işlenmiş olan bir formülüm daha var. O da kuvvet eşittir eksi k çarpı x. X uzama miktarı ya da sıkışma miktarı olarak da geçer. K yay sabiti olup yayın cinsine ve uzunluğuna bağlıdır. Formüldeki eksi işareti ise kuvvet ile x vektörünün zıt işarette olduğunu gösterir. Büyüklük hesapları yapılırken eksi kuvvetinin aslında çok da büyük bir anlamı yoktur. Ancak buraya eksi işaretinin konulmasının anlamı kuvvetle x yani uzama miktarının birbirine ters olması. Hatırlamakta zorluk çekiyorsan önce o konuyla ilgili ufak bir hatırlatma yapman senin için iyi olacaktır. Şimdi geldik, iki tane formülümüz vardı. Biri kuvvet eşittir kütle çarpı ivme ve kuvvet eşittir K çarpı X. 1 ve 2 nolu denklemlere bakarsam eğer her iki tarafta kuvvet var. O halde her iki tarafta da eşitliğin sağ tarafları birbirine eşit olmalı. Yani birinci denklemde kütle çarpı ivme eşittir İkinci denklemdeki eksi K çarpı X'e. Ben basit harmonik harekette ivmenin formülünü bulmak istiyor isem ivmeyi bu formüle yalnız bırakmam lazım. İvmeyi yalnız bırakabilmem için ivme ile çarpım durumunda olan kütleyi eşitliğin sağ tarafına geçeceğim bölüm olarak. Yani ivme eşittir eksi K çarpı X bölü kütle olur. O halde basit harmonik hareket yapan bir cismin ivmesinin formülünü bulmuş olduk. Şimdi geldik basit harmonik harekette en çok soru çıkan yerlerden bir tanesine. Basit harmonik hareket konusunun tanımını Google'da araştırdığınız zaman karşınıza iki tane tanım çıkar. Birinci tanımını birinci derste işlemiştim. Şimdi geldik ikinci tanımına. Düzgün dairesel hareket yapan bir cismin kendi çapı üzerinde iz düşümünün yaptığı harekette basit harmonik harekete bir örnektir. Ne demek istiyorum? Şimdi biz daha önceki konularda, daha sonra ben de bu konuyu işleyeceğim. Düzgün dairesel hareket yapan cisimleri inceleyeceğiz. Şimdi bizim K ve L noktasında Düzgün dairesel hareket yapan bir cismimiz olsun. Bu cismimin çapı üzerine iz düşümü, yani K noktasının iz düşümünü alırsam, K noktasının iz düşümü K üssü, L noktasının iz düşümü ise L üssü noktasıdır. Cisim K noktasından düzgün dairesel hareket yapmaya başladığını varsayalım. K noktasından harekete başlayıp O noktasına, sonra L noktasına, sonra tekrardan L noktasından K noktasına hareket edecek. Aslında bakarsanız bu bizim ilk başta yaptığımız basit harmonik hareket tanımına da benziyor mu? Evet, benziyor. O halde biz bu tanımı yapmakta doğruyuz. Düzgün dairesel hareket yapan bir cismin kendi çapı üzerinde iz düşümünü yaptığı hareket de birer basit harmonik harekettir. Şimdi bakalım. Cisim K'dan harekete başlayıp KOL ve LOK yolunu tamamlayıp tekrardan K noktasına geldiğinde, yani tekrardan başladığı noktaya geldiğinde T kadar zamanda almış olsun. O halde ben şunu yapabilir miyim? Cisim K noktasından L noktasına giderken ve L'den de tekrar geri dönüp K noktasına geldiği zaman ne kadarlık yol alıyor? 2R kadar yol almış oluyor. O zaman K'dan L'ye giderken, yani yolun yarısını da T bölü 2 zamanda almış olur. Şimdi cisim K'dan O'ya giderken T bölü 2 zaman harcıyor. Şimdi resmi dikkatli incelerseniz K'dan da O'ya, O'dan da L'ye geçerken T bölü 4 zamanda alır. Çünkü aralıklar eşit. Yarıçap K'dan O'ya geçerken R bölü 2, R bölü 2. Yani aralıklar eşit olduğu için de K'dan O'ya, O'dan da L'ye geçerken ise T bölü 4 kadar zaman almış olur. Aşağıda, yani iz düşümlerini incelediğimizde K üssün, bunlar yukarıdakilerin iz düşümleri. K üssünden L'ye geçerken T bölü 2 zamanda alırken K'dan O'ya, O'dan da L'ye geçerken T bölü 4 sürede almış olur. Şekli biraz daha yakından inceleyelim. KL arasında basit harmonik hareket yapan cisim tekrardan L noktasına dönene kadar çemberde 360 derece taramış olur. Ve 360 dereceyi tarayarak yaptığı bu hareketi T kadar sürede gerçekleştirir.
O halde 360 dereceyi t kadar zamanda alırsa 60 dereceyi t bölü 6, 30 derece ise t bölü 12 zamanda alır. Çünkü 60 derece 360 derecenin 1 bölü 6'sı kadar olduğu için 60 dereceyi t bölü 12 zamanda alır. 30 derece 360 derecenin 1 bölü 12'si kadar olduğu için de 30 dereceyi t bölü 12 zamanda almış olur. O halde cisim L'den B'ye geçerken 60 derecelik bir açı taradığı için burayı t bölü 6 saniyede alır. B'den O'ya geçerken 30 derecelik bir açı taradığı için burayı t bölü 12 zamanda alır. O'dan A'ya geçerken 30 derecelik bir açı taradığı için burayı t bölü 12 zamanda alır. A'dan da K'ya geçerken 60 derecelik bir açı taradığı için burayı da t bölü 6 saniyede alır. O halde K'dan L'ye basit harmonik hareket yapan bir cismin K noktasından L noktasına geçişlerinin sürelerini şekildeki şemada görüyoruz. K'dan O'ya t bölü 6, A'dan O'ya t bölü 12, O'dan B'ye t bölü 12, B'den L'ye de t bölü 6 zamanda almış olur. Toplamda K'dan L'ye geçerken t bölü 2, K'dan L'ye, L'den de tekrar K'ya döndüyse t kadar sürede almış olur. Bu şemayı aklınızdan hiçbir zaman çıkarmayın çünkü bununla ilgili çok fazla karşımıza soru gelecek. Mesela bunlardan bir tanesi. Sürtünmesiz yatay bir yüzeyin üzerinde bulunan bir Y, K, L noktaları arasında basit harmonik hareket yapmaktadır. Bilye K noktasından L noktasına 12 saniyede vardığına göre A. Cismin periyodu kaç saniyedir? B. Bilye L'den B'ye, B'den de O'ya kaç saniye geçer? Noktaları da eşit olarak aralıklı vermiş. Şimdi ben bu şekli gördüğüm zaman hemen aklıma bir önceki formülde gösterdiğim K'dan L'ye aralardaki periyotlar aklıma gelecek. Ne yapacağım? K'dan L'ye geçerken T bölü 6, T bölü 12, T bölü 12, T bölü 6 aklımda kalacak. Şimdi sorumuza geri dönüp birinci sorumuzu çözmeye başlayalım.
Basit harmonik hareket yapan bir bilye K'dan O'ya kadar hızlanır. O'da maksimum noktaya ulaşır. Ki ben bunu daha önce söylemiştim. Çünkü bizim için O denge noktası. Bilye O'dan L'ye geçerken de yavaşlar ve tekrar geri döner. Noktaların arası eşit olmasına rağmen geçen süreler birbirinden farklıdır. Çünkü hızlar birbirinden farklı. Şimdi bakalım. Tek tek noktaları inceleyelim. K'dan A'ya geçerken T bölü 6. O'dan da A'ya geçerken T bölü 12 idi. O'dan B'ye geçerken T bölü 12. B'den de O'ya geçerken T bölü 6. Cisim K noktasından L noktasına 12 saniyede gittiğine göre benim yukarıda bölmelere ayırdığım T6, T12, T12 ve T6'nın toplamı 12 saniye eşit midir? Evet. O zaman T1, T2, T3 ve T4'ü toplarsak ki bu da T bölü 2'ye eşittir. Paydaları eşitleyip topladığınızda. Eğer benim T bölü 12, T bölü 2 12 saniye eşit ise benim T 24 saniyedir. Yani bu şu demek. Cisim K noktasından L noktasına gidip tekrar K noktasına 24 saniyede dönüyor demektir. Şimdi geldik ikinci şıkkımıza. Cisim L'den B'ye, B'den de O'ya geçerken kaç saniyede alır? Cisim L'den B'ye geçerken ne kadar zamanda alıyordu? T bölü 6 zamanda alıyordu. Ben T'yi 24 bulmuştum. Yerine yazarsam 24 bölü 6'dan 4 saniyeyi bulurum. Sonraki ikinci soruda ise, yani ikinci şıkta ise O'dan B'ye ne kadar zamanda alırdı? O'dan B'ye ise T bölü 12 zamanda alır. 24'ü yerine yazarsam 24 bölü 12'den 2 saniyede almış olur. Bu tarz formüller, daha doğrusu bu tarz sorular karşısında çok sık çıkacak. Bunlarla ilgili çok fazla örnek çözeceğiz. Ben birazcık sizlere şu denklemin nasıl çıktığını, neden T bölü 6 ve T bölü 12 olduğunu biraz daha anlatmak istedim. Direkt ezberlemek yerine nereden geldiğini anlamanız için birazcık detaya girmiş olabilirim ama unuttuğunuz zaman, yani formülleri hatırlamadığınız zaman nereden geldiğini hatırlamak size formülü bulmanızı sağlayacaktır. Bu yüzden biraz detaylara girdim. Umarım faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bundan sonraki derste tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.